Merhaba arkadaşlar. Bugün çembersel hareketle alakalı biraz soru çözelim. 5 kilogram kütleli X cismi bir ipe bağlandıktan sonra cisme düşey düzlemde düzgün çembersel hareket yaptığını görülüyor. X cismi şekildeki konumdan geçerken ipte 25 Newton büyüklüğünde gerilme kuvveti oluştuğuna göre X cisminin hareketi boyunca ipte oluşan gerilme kuvveti en fazla kaç Newton'dur diyor. Şimdi burada şöyle bir şey var. Burada 25 Newton'luk kuvvet demek buradaki merkez kaç kuvvetinin ta kendisidir. Burada 25 Newton'luk merkez kaç kuvvetimiz var. İp gerilmesinin en fazla olduğu yer neresiydi? Hemen şurasıdır. Çünkü neden? Burada hem merkez kaç kuvvetimiz var hem de ağırlığımız söz konusu. O zaman 25 Newton burada merkez kaçından gelecektir. Ağırlığı da 5 kilogram kütleli bir cismin ağırlığı da 50 Newton'dur. O zaman 25 artı 50'den 75 Newton yapacak diyeceğiz. Peki buna bakalım. Merkezinde delik bulunan dairesel bir masa üzerinden geçen düşen eksen etrafında 5 radyan bölü saniye büyüklüğündeki açısal hızla döndürüldüğünde birbirine iple bağlı şekildeki KL cisimlerinden L dengede kalmaktadır diyor. Peki KL cisimlerin kütleleri sırasıyla 3, 2 ve 3 kilogram olduğuna göre K cisminin çembersel hareket yaptığı yörünge yarıçapı kaç santimetredir diye sormuş. Peki gençler şöyle bir şey var. Dışarıya doğru bunun merkez kaç kuvveti var mıdır? Vardır. Bunun aşağıya doğru bir ağırlığı var mıdır? Vardır. Peki L cisminin ağırlığını hemen yazalım. 2 ve 3 demişti. Şurası o zaman 3 kilogramdan 30 Newton'luk ağırlığı var. Dengede kaldığına göre o zaman burada 30 Newton'luk bir ağırlık olması lazım. Yani bir kuvvet olması lazım ki dengede kalabilsin. O zaman merkez kaç kuvvetimiz de 30 olacaktır. O zaman kütlesi yani merkez kaç kuvvetinin formülünü yazarsak eğer M çarpı omega kare çarpı R. Peki bu değer neye eşit olacakmış? Bu değer 30 Newton'a eşit olacakmış. Hemen yazıyorum. Kütlesi 2 idi. Açısal hızının karesi 25. Ondan sonra yarıçapı da R olsun. Bu da 30 Newton'a eşit olacakmış. Peki şurada sadeleştirelim. Şurası 15 kalsın. Yarıçap da 15 bölü 25. 15 bölü 25. Peki bunu biz 5'e bölersek kaç olur? Hatta 5'e bölmeyelim. 4 ile çarpalım. 4 ile çarptığımız zaman 60 bölü 100. Yani 60 bölü 100 de 0,6 metre yapar. O da zaten arkadaşlar bize santimetre cinsinden sorduğu için 60 santimetre yapacaktır. Peki buna bakalım. L cismi, X cismi L uzunluğundaki ipe bağlandıktan sonra yatay düzlemde şekildeki gibi R yarıçaplı yörüngede 10 radyan bölü saniyelik açısal hızla düzgün çembersel hareket yapmaktadır diyor. L uzunluğu kaç metredir diyor. Açısal hızını vermiş 10 radyan bölü saniye. Peki burada neyi bulacağız arkadaşlar? Biz burada açısal hızından kaynaklı olarak merkez kaç kuvvetini hesaplayacağız bir kere. Şimdi size şunu söyleyebilirim. Merkez kaç kuvvetimiz Merkez kaç kuvvetimiz M çarpı omega kare çarpı R'dir. Peki. Şimdi burası L uzunluğunda. Bu R yarıçapına. R yarıçapına biz bir değer verelim mi? Verelim. R yarıçapı da şimdi 90 derecenin karşısı eğer L ise 30'un karşısı da yarısı kadar olacak. Yani R eşittir L bölü 2 olacaktır. Doğru mu? O zaman bir kere formülü biraz daha düzenleyelim. M çarpı omega karesi 100. Ondan sonra R'si de L bölü 2 oldu. Peki bu da tamam. Şimdi bunun aşağıya doğru bir ağırlığı var mı? Var. Burada da nesi var? MG'si var. Peki bu da tamam. Şimdi dostlar şöyle bir şey var. Bunun aşağıya doğru hani böyle kuvvetleri yerleştirirsek eğer şurada MG'si vardı. G'yi de 10 olarak vermiş. Şurası 10M kadar yaptı. Peki. Ondan sonra şuraya bakıyorum. Burada merkezcil kuvvet, yani merkez kaçın tersi merkezcil kuvvet olacak. O da ne yaptı arkadaşlarım? Burası da M çarpı 100 çarpı L bölü 2'den. O zaman ne yaptı? M 50 ML yaptı. Doğru mu? Şurası da 50 ML yapacaktır. Peki. O zaman şimdi bundan sonra ne diyeceğiz? L uzunluğu kaç metredir diye soruyordu. Hemen hesaplayalım. Şimdi şurası şu 60 derecelik açısı var. İsterseniz tanjant 30'dan da hesaplayabilirsiniz. Yani her şeyden bulabilirsiniz. Öyle yapalım. Tanjant 30 karşı bölü komşu. Tanjant 30 nedir? Sin 30 bölü kos 30'dur. 1 bölü 2 bölü kök 3 bölü 2. Hemen yazıyorum formülü buraya. Tanjant 30 eşittir. Karşıda ne var? 50 ML var. 50 ML var. Komşuda ne var arkadaşlar? 10 M var. Bu da neye eşitmiş? Zaten M'ler de gidecek. Şimdi tanjant 30, sin 30 bölü kos 30'dur. 1 bölü 2 bölü kök 3 bölü 2. 1 bölü 2 kök 3 bölü 2 aşağı yazmam lazım. Ters çeviriyorum. 2 bölü kök 3 oldu. Tamam. Bu da tamam. Bunlar gitti. M'ler gitti. Her şey gitti. Şimdi şuradaki sıfırlar da gitsin. O zaman ne yaptı? 5L eşittir. 5L eşittir 1 bölü kök 3. 5L eşittir 1 bölü kök 3 yaptı. Tamam. O zaman L'yi de hesaplayabiliriz. L'imiz de ne yapacak arkadaşlar? L diye yazayım. 1 ondan sonra 5 karşı tarafa geçerse 5 kök 3 yapacaktır diyeceğiz. Yani cevabımız C şıkkı olacaktır. Peki. Devam edelim. Diyor ki düşey kesiti verilen hızlı tren yolunun A noktasından ilk hızsız harekete geçen tren yolun B noktasından geçerken yolculardan M kütleli olan kişiye koltuğun tepki kuvveti kaç mg olurdu?
Şimdi A noktasından ilk hızsız harekete serbest bırakılmış. O zaman gençler burada ne var? Potansiyel enerjimiz var, doğru mu? Potansiyel enerji olduğu için şuradaki enerjimiz hani MGH formülünden MG'si var. Bir de 4R'de yüksekliği var. MG 4R yazdım. Peki buraya geldiği zaman şimdi sürtünmeler önemsiz ya. Sürtünmeler önemsiz olduğu için bunun 2 MG'si 2 MGR'si neye harcandı? Potansiyele harcandı. Geriye kalan nedir? Kinetiktir. Yani 1 bölü 2 M çarpı V karedir. O zaman bu 4 MGR'ye eşitse o zaman 2 MGR'miz de bizim kinetik enerjimiz. Hemen yazıyorum 2 MGR. 2 MGR eşittir diyeceğiz. 1 bölü 2 1 bölü 2 M çarpı V kareye eşit olacaktır. Tamam. M'ler gitsin. O zaman V kare dediğimiz olay ne oldu? 4GR kadar yaptı. Bu böyle bir kalsın. B noktasındaki hızının karesi 4GR kadar yaptı. Bu okey. Şimdi buraya baktığımız zaman şöyle bir baktığımızda arkadaşlar burada nesi var? Yukarıya doğru bunun merkez kaç kuvveti var? Merkez kaç kuvveti. Aşağıya doğru bunun nesi var? Yine ağırlığı var MG'ye kadar. Ondan sonra zaten M kütleli bu kişiden bahsediyoruz bize. O zaman tepki kuvveti de yine aşağıya doğrudur. Değil mi? O zaman merkez kaç? F merkez kaç? Dediğimiz olay hem MG ile hem de burada tepki kuvvetinin toplamına eşit olacaktır. Peki merkez kaç kuvvetini yazıyorum. Tepki kuvvetini de hani yalnız bırakacağız. M çarpı V kare diyorduk. V kare dediğimiz nedir? 4GR oldu. 4GR. Ondan sonra bölü nesi var? Tabii ki de yarıçap var R kadar. Eksi MG dedik. Ondan sonra tepki kuvvetimiz buradan ortaya çıktı. R'ler zaten gitti. 4MG'den 1 MG'ye çıkarttığımız zaman 3 MG kadarlık bir tepki kuvveti ortaya çıktı. Peki. Gelelim buna. Düşey düzlemde düzgün çembersel hareket yapan bir cismin KLM noktalarından geçerken cismi etki eden net kuvvetin yönü hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi net kuvvetin yönü. Net kuvvet merkezi kuvvettir sevgili arkadaşlarım. Düşey düzlemde düzgün çembersel hareket yaptığını diyor. Ve o zaman ne olacaktır? Burada hep merkeze doğru bir kuvvet olacak. K, L, M noktaları için merkeze doğru bir merkezcil kuvvet etki edecek. Buna uyan şık da hangisidir? Buna uyan şık da sanırım D şıkkı olacak. Durum bu şekilde. Peki <clears throat> buna bakalım. Düşey düzlemde ipe bağlı Düzgün çembersel hareket yapan şekildeki cisim bir konumundan iki konumuna gelirken ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü T, cisme etki eden merkezi kuvvetin büyüklüğü F nasıl değişir diye soruyor. İp gerilmesi. İp gerilmesi sevgili arkadaşlarım düşeyde, yani şu noktada en fazlaydı. Çünkü merkez kaç kuvvetiyle MG'si aynı yönlü olacak. Birden 2'ye doğru geldiği zaman gitgide, yani bu noktadan yukarıya doğru çıktığı zaman gitgide bu ip gerilmesi değeri ne yapacak? Azalacaktır diyeceğiz. Merkezi kuvvetin büyüklüğü. Merkezi kuvvetin büyüklüğü arkadaşlar M çarpı V kare bölü R'dir. Şimdi konumuz ne? Düzgün çembersel hareket. Düzgün çembersel hareket. O yüzden hızımızın büyüklüğü değişmiyor sevgili arkadaşlar. Kütle değişiyor mu? Hayır, tabii ki de düşmüyor. Değişmiyor. O zaman yarıçap da zaten sabit. O yüzden merkezi kuvvet de sabittir, değişmez diyeceğiz. Yani cevabımız B şıkkı olacaktır.